Hutbe-i Şamiye elli iki. Yalancılık ise Sani Zülcelal'in kudretine iftira etmektir. Küfür ve inkarın aslı ve özü yalandır. Küfür ve inkarın aslı ve özü yalandır. Yalan üzerine bina edilmiştir. Bu yüzden kafir ve münafıklar en büyük yalancılardır. Küfür ve inkarlarıyla Allah'ın kudret ve sıfatlarını iftira atıyorlar. Mesela cehennemi yaratmak Allah'ın kudretine bir zerre kadar kolay iken kafirler küfrüyle Allah cehennemi yapamaz dedikleri için hakikati hali yalanlamış oluyorlar veya hali hazırda inşa edilmiş ve bizi beklemekte olan ahiret alemini inkar etmeleri en büyük bir yalan ve iftiradır. Allah'ın yapabileceği bir şey yapamaz demek yalanın en büyüğü, en çirkinidir. Bununla beraber etrafımızda gördüğümüz ve göremediğimiz her şeyi yaratan Allah olduğu halde kafirlerin bunların ilahlarını inkar etmeleri yine kudret ilahiye iftiradır. Çünkü Allah'ın yarattığı bir şey için yaratmadı, yaratmadığı bir şey için de yarattığı anlamında olduğu için iftira anlamına gelir. Bunlar kendi kendine olmuşlardır. Bunları yaratan kimse yok demekle Allah'ın kudretine iftira ederler. Bunlar kendi kendine olmuşlardır. Bunları yaratan kimse yok demekle Allah'ın kudretine iftira ederler. Ayrıca bir insan yaptığı bir şey için yapmadım demesi veya yapmadığı bir şey için de yaptım demesi de yine ilahi kudrete büyük bir iftiradır. Münafıkların, münafıkların azaplarının mezkür cinayetleri arasında yalnız kizb ile vasıflandırılması, kizbin şiddeti kubuh ve çirkinliğine işarettir. Münafıkların azaplarının mezkür cinayetleri arasında yalnız kizb ile vasıflandırılması, kizbin şiddeti kubuh ve çirkinliğine işarettir. Bu işaret dahi kizbin ne kadar tesirli bir zehir olduğuna bir şahidi sadıktır. Zira kizip küfrün esasıdır. Kizip nifakın birinci alametidir. Kizip kudret ilahiyeye bir iftiradır. İftiradır. Kizip hikmet-i Rabbaniye'ye zıttır. Ahlak-ı aliyeyi tahrip eden kiziptir. Alem İslam'ı zehirlendiren ancak kiziptir. Alemi beşerin ahvalini fesada veren kiziptir. Nevi beşeri kemalattan geri bırakan kiziptir. Müseylime-i Kezzap ile emsalini alemde rezil rüsvay eden kiziptir.